Merhaba arkadaşlar, serinin 7. videosunda veri merkezleri hakkında bilgi vermeye devam edeceğim. Beni ana bilgisayar sektörüne çeken şey vazgeçilmez olması, yaygın ve ısrarcı olmasıydı. Üniversiteden mezun olduğumda ana bilgisayar için geliştirme işinin nasıl bir şey olacağı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Ana bilgisayar sektörüne giren biri için üzerinde çalıştığım şeylerin ne kadar önemli olduğunu görmek beni gerçekten çok etkiledi. Muhtemelen onların açık fikirli olmalarını ve zorluklardan korkmamalarını söylerdim. Şirketlerin pes edip bu alanda çalışmak isteyen birini bulamayız. Biliyorsunuz, insanlar üzerine çalıştıkları şeyin en önemli ve etkili olduğunu hissetmek istiyor. Bu yüzden onu daha ilginç hale getirmelisiniz ve birine çalışmak isteyeceği bir yer haline getirmelisiniz demesi bir hatadır. Bir süre büyük bir şey üzerinde çalışacağımızı düşünmemiştim ve sonra yöneticimin yanıma gelip yeni bir ürün çıkardığımız ve bunun büyük bir olay olduğunu ama üzerinde çalışmak istediğini söyledi. Okuldan mezun birinin 5 yıllık deneyimine sahip olmasını beklemesinin gerçekten gerçekçi olmadığını düşünüyorum. Bizde bu beceri yok ama yapabiliriz. Öğrenin. Ana bilgisayardaki öğrenme eğrisi biraz dik olabilir. Bence önemli olan iyi bir eğitim programımız olduğunda ve onları başarılı olacak şekilde ayarladığımızdan emin olmak için çalışmaktır. Çok deneyimli geliştiricilerle çalışıyorum. Bu üzerinde çalıştığımız tüm projeler hem çok eğitici hem de büyüleyici hale getiriyor. Özellikle eğitmeye ve akıl hocalığı yapmaya istekli insanlarla çevrili olduğum için öğrenmem gerekenleri öğrenmem konusunda tam yeteneğe sahip olduğumu düşünüyorum. Bence milenyum geliştiricileri BT ekipmanlarının gerçekten başarılı olması için daha deneyimli geliştiriciler kadar ana bilgisayarlar konusunda tutkulu. Bence gerçekten ihtiyaç duydukları şey herkesin sorunlarını düşündüğü, herkesin çözdüğü gerçekten düz bir ortam. Kesinlikle platform hakkındaki bilgilerim hem teknik olarak hem de diğer yönlerden ilerletme fırsatlarım olduğunu hissediyorum. Ayrıca bir geliştiriciden Scrum yöneticisine geçiş yaptım. Bu daha önce üzerinde çalıştığımız şeyden çok daha farklıydı. Ana bilgisayarın bulut ve diğer her şey aynı anda konumda olduğunu görüyorum. Ana bilgisayarların yapabileceği tüm şeyleri henüz düşünmedik ve sonunda bu bizim işimiz olacak. Büyük hayaller kurun ve büyük sorunları çözdüğünüz geleceğiniz olmasını istiyorum. Aklımızın alamayacağı bir şey o kadar çok fırsat var ki bunu gerçekten tarif etmenin bir yolu yok.